Naber Hüseyin Ağa sesin geldiği yere döndüm. Garip bir adam bir kabrin başında durmuş ve kabre doğru sesleniyordu. Naber? Sana yaşarken naber diye sorduğumda göbeğini tutarak iyiyiz, iyiyiz derdin. Şimdi de iyi misin ha? Şimdi de iyi misin Hüseyin Ağa? Demedim mi sana? Dedim. Anlatmadım mı sana? Anlattım. Ne oldu malın ha? Ne oldu malın? Allah yolunda kullanmadığın, Allah'a vermediğin mallarını oğlun şeylere veriyor, şeylere. Yine İstanbul'da kıymetli oğlun, sen İstanbul'a gidince camileri gezerdin ya, oğlun pavyonları geziyor. Yo, kızma, kızma Hüseyin Ağa. Onu ben değil sen yetiştirdin. Demedim mi sana? Ha, demedim mi? Oğluna Allah'ın hükmünü öğret, ben öğreteyim demedim mi? Dedim. Ya sen ne yaptın? Söyle, söyle utanma. Beni muhtara şikayet ettin. Şimdi de et Hüseyin Ağa, şimdi de et. Bak muhtar da orada yatıyor. Hey muhtar, Hüseyin Ağa'nın şikayeti var. Hayretle izlediğim bu garip adam ilerleyerek başka bir kabrin başında durdu. Duydun mu muhtar? Hüseyin Ağa'nın şikayeti var. Duymuşsundur, sen duymuşsundur. Senin köyde duymadığın haber olur mu? Hele şimdi, şimdi daha iyi duymuşsundur. Hadi muhtar, hadi yine bir şikayet et beni. Bir 6 sene daha yatayım. Yine uydur ne uyduracaksan. Şikayet etsene muhtar, şikayet etsene. Niye cevap vermiyorsun be adam? Öldün mü? Ha, sahi sen ölmüştün değil mi? Vah, vah, vah. Şimdi kim şikayet edecek? Dur, sana söyleyeyim. Ben. Şimdi ben şikayet edeceğim. Kime mi? Seni oraya upuzun yatırana muhtar. Nasıl, rahat mısın orada? Devlet güvencesi orada da var mı? Söyle, var mı yardımcın? Yardım çağırıyor mu? Çağır, çağır muhtar, çağır. Daha çok çağıracaksın. Artık anladın değil mi muhtar? Artık anladın. Allah'tan başka dost olmadığını, Allah'tan başka yardımcı olmadığını artık anladın. Anladın ama iş işten geçti. Değişik mezarları gezen bu garip adam bazen elini öfkeli bir şekilde kaldırıyor, bazen ılık ve sevecen bir sesle hitabetini sürdürüyordu.
Kendisine imam denilen zat ne haber? Şimdi mevlid okuyup yolunu buluyor mu? İndirmediğin hatimlere müşteri çıkıyor mu? Yine arkanda sana cahilce hürmet eden cemaat var mı? Onlara yine aynı müfradatı okuyor mu? Ha sahi, anlatmadığın, gizlediğin hükümler ne oldu? O hükümleri yine gizleyebiliyor mu? Söyle, söyle, gizliyor mu? Gizleyemiyorsun, hiç gizleyemiyorsun. Allah'ın hükmü kullardan gizlenir gizlenir de Allah'tan gizlenir mi? Gizlenmez, gizlenmez elbet. Şimdi anladın, anladın ya geçmiş ola. 163'ten kurtuldun, kurtuldun ama Allah'ın hükmünden nasıl kurtulacaksın? Biraz evvel muhtarla konuştum. Halinden hiç memnun değil. Hüseyin Ağa da öyle. Yine onlara iltimas geçecek, onlara cennet vaat edecek misin? Allah'a inanıp tağuta kulluk yapan o zavallılara cennet vaat edecek misin? Öldükleri zaman onlara kelime-i şehadetin manasını sorsalar hangisi bilecek? Tabii bilmezler. Sen anlatmadın ki. Anlattın mı? Anlatmadın. Anlatmadığın yetmiyormuş gibi benim anlattıklarımı da tevil ettin, geçiştirdin. Onlardan çoğu da senin dediğine inandı. Şimdi seninle beraberler. Şükret, kabirlerinden kalkamıyorlar. Yoksa gelip kemiklerini kıracaklar. Öyle değil mi muhtar? Öyle değil mi Hüseyin Ağa? Öyle, öyle ya, iş işten geçti. Vay sizin halinize.
İnsanlar arasında Allah'ın sana gösterdiği şekilde hükmedesin diye bu kitabı sana hak olarak indirdik. Hainlerin savunucusu olma.